Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. 20 Ocak 2025 ve 16 Mart 2025. Demek ki yaklaşık 2 ayda en azından Donald Trump muhalefet yıllarında veyahut başkan olmadığı yıllarda yaşamakta olduğu hayal aleminin dünyanın gerçekleriyle uyuşmadığını anlamaya başlamış gözüküyor. 2 ay fena bir zaman değil, daha geç kalabilirdi. Mesela 24 saatte ben bu Ukrayna Savaşı'nı bitiririm demişti. Şimdi dün çıktı dedi ki bu sarkastik bir açıklamaydı. Ne demek? Şaka yani, alaycı. Hani bir 24 saatte biter mi kardeşim? 3 ayda bitir, 3 ayda da bitiremez. Şunu anladı. Vladimir Putin orada olduğu sürece o savaş bitmeyecek. Zelenski'yi yok etse de, bakın şunu yavaş yavaş, Batılılar böyledir. Rasyonelite yani akılcılık ana sistemleri olduğu için zamanla en aptalı bile akılcı kararlar verme kabiliyetine kavuşur. Çünkü rasyonelite, akılcılık onların yapılarında kurumsaldır yukarıdan aşağıya. Çok aptal bir adamı oraya koysalar bile 2 ay içinde der ki ha olmuyor. Niye? Bu herif var orada. İşte o. Şimdi yavaş yavaş oraya geldik. Bizim baştan beri söylediğimiz zavallı Zelenski'nin anlata anlata dilinde tüy bittiği konuyu yeni yeni anlamaya başladılar. Ama bu arada Zelenski'ye o muameleyi yapan adamın başına neler geliyor biliyorsunuz değil mi? Takip ediyor musunuz? Bir cümleyle söyleyeyim. Amerikan Başkan Yardımcısı J.D. Vance katıldığı bütün sosyal etkinliklerde yuhalanıyor. Çok enteresan. Amerikalıların böyle bir yönü ortaya çıktı. Mesela geçen gün karısıyla konsere katılmış. Locada oturuyor. Herkes döndü yuhaladı adamı. Sevmemişler. Milletlerin böyle bir karakteri vardır. Anlatabiliyor muyum? Milletlerin böyle bir karakteri olduğu için adamı sevmemişler. Şimdi tabii Trump başka bir şey daha fark etmeye başlayacak yakında. Ukrayna ordusu. Ukrayna ordusu ve Ukrayna ordusunu büyük ölçekte ayakta tutan Ukrayna Milli Savunma Sanayi.
Sovyetler Birliği döneminde Ukrayna, Sovyet planlamacılarının yaptığı planlamalar çerçevesinde biraz detay vereceğim. Kusura bakmayın gençler. Bu detayları sizlere kimse yazmıyor. Kimse de televizyonlarda 30 saat konuşuyor. Vallahi 3 dakika fazla bile yani adama. Öyle konuşanlar var. Size anlatacağım şu. Sovyetler Birliği bir merkezi planlama ekonomisi olduğu için Ukrayna'nın nasibine savunma sanayinin önemli kolları, demir çelik üretimi, madencilik ve havacılık denk gelmişti. Bizim mesela Roketsan'ın roket imalatıyla ilgili know-how dedikleri, hani ana bilgi, bir roketi nasıl yaparsın bilgisi ta 80'li yıllar, 90'lı yıllarda Ukrayna'nın elindeki füze teknolojilerinin Türkiye'ye kabulü ve incelenmesiyle büyük ölçekte ortaya çıkmıştır. Böyle hatta daha henüz 2000'li yılların ortalarında, yani 2010, 2012 falan Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan savunma sanayi fuarlarında Ukrayna savunma sanayi firmaları açık ve net olarak kendilerini gösterme imkanı buluyordu. Geçen gün Saha Expo vardı biliyorsunuz İstanbul'da. Saha Expo'da çok geniş bir ulusal savunma sanayi standıyla karşımıza çıktılar. Niye anlatıyorum bunları? Yani Rusya gibi bir devletle taşıma suyla savaşamazsınız. Sonuç itibariyle bir şeyler yapmanız lazım. Şu anda Ukrayna, Amerika Birleşik Devletleri'nin aşağılanmasıyla karşılaşmış olan Ukrayna, Avrupa'da konvansiyonel savaş tecrübesi olan bir numaralı orduya sahip. Bakın Türkiye'yi de katıyorum bu işin içine. Çünkü biz daha çok asimetrik savaşlar yaptık. Antiterör, harekat, Suriye harekatı, Irak harekatı, Libya'da harekat falan. Bunlar asimetrik. Ukrayna resmen dev gibi bir orduyla cephe savaşı veriyor. O yüzden Avrupa güvenlik mimarisi oluşturulurken hem savunma sanayindeki yapılanması hem de ordusunun yapılanması nedeniyle Ukrayna Avrupa güvenliğinin ana ordusu kimliğini taşıyor. Bakın, Sürekli elinde kart kalmadı diyen Trump'ın elinden bir kartı aldılar. Neptün füzeleri bizim tanıdığımız bir füze sistemi. Orta menzilisi var, karadan denize kullanılır. Daha çok Rus Karadeniz donanmasının canına okuyan, hatta Rusya'nın amiral gemisini batıran füze sistemi Neptün. %100 milli ve yerli Ukrayna malı. Şimdi Vladimir Zelenski 15 Mart 2025'te yaptığı açıklamada Neptün seyir füzesinin menzilinin başarıyla 1000 kilometreye çıktığını ve bunun test edildiğini ve testlerin de başarılı sonuç verdiğini duyurdu. Bu şu demek, Trump'a diyor ki sen bana silah ambargosu mu uyguluyorsun? Güzel. En çok da şeyi mi vurguluyorsun? Hani bana verdiğin uzun menzilli füzelerimi al. Ben senden bundan sonra almayacağım. Çünkü benim 1000 kilometre menzilli füzem var. Seyir füzem var. Attım, tuttu. Güzel bir oturttu. Zelenski açıklamıyor ama şey yapanlar var mesela, bilgi verenler var. Mesela Neptün'ün savaş testleri sırasında Rusya'da neye gittiğini şey yapıyor. Forbes ve çok sayıda yorumcu 14 Mart'ta Ukrayna'daki cephe hattından yaklaşık 450 kilometre uzaklıktaki Güney Rusya Tuapse'deki bir petrol rafinerisine yapılan saldırı. 450 kilometre. Tuapse saldırısı geçen yıl üretimi yaklaşık %10 oranında azaltan Rus petrol tesislerine hedef alan Ukrayna'nın stratejik saldırısıydı diyor. Yine Rus Telegram haber kanalı Astra kaynaklarına dayanarak 10 Mart'ta Bryansk bölgesinin Karaçevski ilçesinde bulunan Transneft Curuba Bryansk bölge bölümüne bağlı Aksinino petrol pompalama istasyonunu da Neptün'le vurduklarını söylüyor. Ve hasar çok büyük boyutta, o da en az 400 kilometre. Böyle bir kabiliyeti şu anda Ukrayna harekete geçirdi. Yani Trump'ın elinden bir kartı aldı. Neptün seyir füzesiyle doğrudan doğruya Kremlin'de çalışmakta olan Vladimir Putin'in ofisini vurabileceğini göstermeye başladı. Vurabilir mi? Ya önleyebilirler. Ama siz bunu garanti edebilir misiniz önleyebileceğinizi? Size yaptığını düşünün.
Böyle bir durum var. Ve gerçekten mesela Rusya Karadeniz filosunun amiral gemisini düşünebilir miydiniz? Moskova kruvazörü gün badanak gidecek. Gitti. Kim götürdü? Neptün füzesi götürdü. Böyle bir durum gerçekten çok kısa hatlarıyla vermek istedim. Şu anda Ukrayna robot sistemler, kara robotları, deniz, İDA, insansız deniz araçları ve kişiselleştirilmiş drone savaşında. Yani bir drone kaldırıyor, tek bir tane Rus askeri görüyor, onu öldürüyor, bitiyor. Yani o drone da gidiyor. Böyle bu tür bir savaşta olağanüstü bir kabiliyet kazanmış durumda. Ve çok güvendiğim askeri uzmanlar Rusya'nın bu savaşı kazanmasının bu şartlar altında mümkün olmadığında birleşiyorlar zaten. Boş yere Trump adamlara manevra alanı tanımış oldu. Hoşça kalın.